Bir de kendime insan sarrafı derdim ben. Şu hale bak. Hani 40 kere savundum Meltem'e karşı bu Sıla'yı. Asıl oyunları çeviren Sıla'ymış. Ha bir de Meltem'e diyorum ki kızın günahına girme. Masum bir kız diyorum. Ha kıza bak. Özrü kabahatinden de büyük. Yok efendim haberi yokmuş da, yok efendim niyeti kötü değilmiş de. Allah'ım gizli kapaklı evleniyor. Kızdaki cesarete bak sen.
Seher Hanım.
Ha.
Arzu Hanım arıyor.
Tut bakayım kulağıma. Efendim Arzu.
Abla, Tarık şimdi eve geldi. Akşam yemekte bir arada olalım ailecek, size bir sürprizim var diyor. Hayır, niye topluyor bu çocuk bizi? Sen bir şey biliyor musun?
Sen ciddi misin?
Evet. Hayır, ben de çok tedirgin oldum. Ne sürprizi ki bu?
Ah Tarık, bunu da yaptın ha.
Abla niye böyle bir şey söyledin? Bir şey mi duydun yoksa?
Yo, ne duyacağım ki ben de? Yani öyle lafın gelişi söyledim Arzu. Yani ben de şaşırdım tabii senin gibi. Ben öyle sürpriz falan deyince hani gizli kapaklı ne ki bu dedim. Arzu, ben şimdi geliyorum kızım yanına. Merak etme, oldu mu? Hadi. Ah Tarık, ah Tarık. Sen benim yüreğime indireceksin Tarık. Mehmet, ben çıkıyorum. Sen şu hamuru dolaba kaldırıver.